Merhabalar arkadaşlar. Basamak kavramını işleyeceğiz bugün. Sayı basamakları demiş. Hemen şöyle bir bakalım. Sayı basamakları bir doğal sayının rakamların bulunduğu yere basamak denir. A eşit değildir 0. A, B, C, D birer rakam olmak üzere. A, B 2 basamaklı, A, B, C 3 basamaklı, A, B, C, D 4 basamaklı bir sayıdır diyor. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı demiş. Hemen bir kısaca bir konu anlatımı yapalım. Biliyorsunuz her zaman ilk testimizde bir konu anlatım yapıyoruz. Şimdi sayı basamağı diyor değil mi? Hemen bakalım. A, B, C. Burası birler basamağı. Burası onlar basamağı. Değil mi? Burası yüzler basamağı. Biz bunu çözümlerken şöyle çözümlüyoruz. 100 çarpı A artı 10 çarpı B artı 1 çarpı C. İşte bu çözümlenmiş hali oluyor. Örneğin 572'yi düşünelim. Şimdi burası yüzler basamağı, burası onlar, burası da birler basamağı. Ne yapıyoruz? 5 çarpı 100 artı 7 çarpı 10 artı 2. Bakın bu şekilde çarpa çarpa yazıyoruz. Değil mi? 5 çarpı 100 artı 7 çarpı 10 artı 2. Çarparsak 500 artı 70 artı 2'den 572 oluyor. Çözümleme bu şekilde. Peki okumasını da söyleyelim yeri gelmişken. 356 434 diyelim. Biz bunu nasıl okuyacağız? Hatta şurada bir tane 7 yazalım. Biz bunu nasıl okuyacağız? Böyle sağdan üçerli üçerli gruplandıracağız. Burası birler bölüğü. Üçerli olduğu zaman bölük oluyor artık. Burası binler bölüğü. Burası da milyonlar bölüğü. Diyorsun ki 7 milyon 7 milyon 356 bin 434 diyoruz. Burayı okumuyoruz artık. Bunların yanına alttaki sayıları söylüyoruz. 7 milyon 356 bin 434. Bu şekilde en sağdan başlayarak üçerli üçerli gruplandırıyoruz. Birler, binler, milyonlar, milyarlar, trilyonlar gibi, katrilyonlar gibi. Okuması bu şekilde. Çözümlemesi bu şekilde. Şimdi biraz daha bahsedelim. AB artı BA. Şimdi AB artı BA nedir diye sorsa bana, ben normal derim ki ben buna iki tane AB derim. Çünkü bunlar iki basamaklı sayı dememiş. Eğer iki basamaklı sayı demezse ben bunları A çarpı B, B çarpı A gibi düşüneceğim. A çarpı B ile B çarpı A'yı toplarsam iki tane AB olur. Ama bana derse ki AB iki basamaklı sayı derse o zaman işler değişir. O zaman şöyle yaparız. AB artı BA.
Şimdi bunu çözümleyelim. Onlar basamağı, birler basamağı. Yani 10 çarpı A artı B artı bu da 10 çarpı B artı A. Şimdi 10A ile 1A'yı toplarsak 11 çarpı A artı bunları toplarsak da 11 çarpı B. Şimdi 11 parantezini alırsak da 11 çarpı A artı B gelir. Yani AB ile BA'yı toplarsak 11 çarpı A artı B geliyor. Bir de AB eksi BA'ya bakalım. Yine bunlar iki basamaklı sayı olsun. Bunu söylemiş olsun bize. Şurası ne olur? 10A artı B. Artık bunu 10 çarpı A değil direkt 10A yazıyorum. Bunları artık böyle kabul edelim. Burası da 10B artı A diyelim. Bu eksiği içeri dağıtacağız. Nedir? 10A artı B eksi 10B eksi A. 10A'dan 1A çıkarsa 9A. 1B'den 10B çıkarsa eksi 9B. 9 parantezini alırsak da buradan A eksi B gelir. Demek ki AB eksi BA da 9 parantezinde A eksi B oluyor. Peki. Buna bakalım. A, A şeklinde olursa ne yapacağız? Yine 10A artı 1A'dan bu da buradan 11A olur. Tabii iki basamaklı sayı demişse 11A olur. Başka şöyle bir şey var. Şimdi A, B, C, D olsun. Şimdi biz bunu nasıl çözümlüyoruz? İşte diyoruz ki 1000A 100B artı 10C artı 1D. Hocam bunu başka türlü çözümleyebilir miyiz? Çözümleyebiliriz. Mesela AB olsun, CD olsun. Bunları bitişik. Yani şöyle mesela CD'yi aldın. Tamam, CD'yi aldın. Peki AB'yi nasıl yazacaksın? Direkt AB diye mi yazacaksın? Hayır. AB diye yazmayacağız. Bak bu başlangıçtan iki basamak geride ya. Yani 10, 100. 100 ile çarpacağız. 100 çarpı AB olacak burası. Tamam mı? Bu şey birler, onlar, yüzler basamağı gibi düşüneceğiz yani. Birler, onlar, yüzler basamağı gibi. CD artı 100 AB. Hocam bu ne karman çorman bir şeymiş diyebilirsiniz ama böyle. Bu işimize yarıyor bazı sorularda biraz daha işlemleri hızlandırıyor. Örneğin şu BCD'yi şöyle yapalım yine. A, B, C, D. Şu BC'yi şöyle alsak mesela ve AD'yi de böyle alalım. Şöyle yapacağız. A 0 0 D deriz. Aradan BC'yi çektik. Artı. Şimdi BC'yi yazacağım ya. Ne yapmış bak. Bir basamak solda değil mi? En sağda olsa direkt şöyle yazacaktım. Ama bir basamak solda olduğu için birler onlar gibi düşüneceğim. Bunu 10 ile çarpacağım.
Hocam bunu diyorsun da acaba oluyor mu? Oluyor bak şimdi. 10 çarpı BC. BC demek ne demek? 10B artı C demek. Bunları çarpalım. 10 ile 10'u çarp. 100B artı 10C. Zaten çözümlersen 10C artı 100B diye gelmesi lazım değil mi? Bak doğru. Ama sen şu 10'u yazmasan, sadece BC yazsan 10B artı C olur. Burada bir yanlışlık olur yani. 10C artı 100B olması gerekirken, değil mi? 10B artı C olur. O yüzden 10 ile çarpıyoruz. Bu şekilde. Bu arada ne var? 0, 0 var dedik. Hocam peki nasıl yapalım bu sefer de? Yani hepsini yazdık galiba her türlü. Şöyle yapalım. ABC'yi ayrı alalım şöyle. Şuraya şöyle bir daha yazayım. Mesela ABC'yi ayrı alalım. D'yi ayrı yazalım. Şimdi D zaten birler basamağında yazdık. ABC'yi yazdım. Peki ABC'yi ben kaçla çarpacağım demek ki? Artık bunu öğrendiniz değil mi? Birler basamağı, onlar basamağı. 10 ile çarpacağım. 10 çarpı ABC. Bu bir şekilde işimize yarıyor bazı sorularda. Özellikle üzerine duruyorum bunun. Ha, bunu bilmesek de soruları çözebiliriz. Sadece şu çözümlemeyi yapsak yine soruları çözebiliyoruz. Ama bazen bu işlerimizi kolaylaştırıyor. Tekrar edersek yani A, B, C varsa ben bu A, B'yi şöyle yazmak istiyorsam ayrıyetten, yani A, B şeklinde çözümlemek istiyorsam o zaman bu birler onlar basamağı için 10 ile çarparak yazıyoruz. Artı C oluyor. Herhalde bu kadar konu anlatım yeterli. Hemen sorularımıza bakalım. Rakamları farklı. İki basamaklı en büyük doğal sayı. Şimdi doğal sayı neydi? 0, 1, 2 böyle gidiyor. Sonsuza kadar. İki basamaklı diyor. Rakamları farklı diyor. En büyük diyor. 98 olur o zaman. Rakamları farklı. 3 basamaklı en küçük doğal sayı diyor. Şimdi 3 basamaklı o zaman 1, 0, 2 diyelim. Değil mi? En küçük 3 basamaklı doğal sayı. 102 ile 98'i toplarsak cevabımız 200 olur. Birler basamağındaki rakamı onlar basamağındaki rakamından 4 fazla olan iki basamaklı doğal sayılardan en büyüğüyle en küçüğünün toplamı kaçtır? Sayımız AB olsun. Diyor ki birler basamağındaki rakamı yani B eşittir A artı 4'müş. Onlar basamağındaki rakamından 4 fazla. Bu şekilde denklemi kurdum. Şimdi A'ya 0 diyemem. Çünkü o zaman burası 2 basamaklı olmaz. Ona dikkat edelim. Başlangıçtaki elemanlara 0 denmez. Tamam mı? Şunlara. Çünkü sen 2 basamaklı say diyorsan böyle yazdın. O zaman buna 0 dersen 1 basamaklı olur gibi. A'ya 1 diyebiliriz. 2 diyebiliriz. 3, 4. En fazla kaç diyebiliriz? 5 diyebiliriz. Çünkü 5, 4 daha kaç yapar B? 9 olur. Rakam olduğu için bunlar. Bunlar bu arada rakamdır. Yani 9'dan büyük bir şey veremeyiz bunlara da.
Bakalım şimdi 5, 4 daha 9. İşte burası 8 olur. 7, 6, 5. 4, 1 daha 5. O zaman en küçük değer için bunları kullanacağız. En büyük değer için de bunları kullanacağız. En büyüğü diyor AB 59. En küçüğü de 15. Toplarsak 60, 74 oluyor cevabımız. Rakamları toplamı 15 olan 3 basamaklı bir doğal sayının alabileceği en büyük değerle en küçük değerin toplamı kaçtır diyor. Hemen bakalım. A artı B eşittir. 3 basamak. Pardon. A artı B artı C eşittir 15. Sayımız neymiş? A, B, C 3 basamaklı. En büyük değer diyor. Şimdi rakamları 3 basamak bir doğal sayının diyor. Rakamları farklı dememiş. O zaman ben A'ya şöyle bir 9 diyeyim. Buraya da 6 diyeyim. Buraya 0 diyeyim o zaman. Evet, alabileceğim büyük değer 960 olur. 9'u buraya verdim. 15 olduğu için 6 kaldı buraya. Şimdi en küçüğüne bakalım bu sefer de. Buraya 1 diyelim. Buraya 1 diyelim. 9'u en sona verelim şöyle. 9, 1 daha 10. Buraya da mecburen 5 diyeceğiz. Buraya 1 dedim. Gönül isterdi ki buraya 0 yazayım. Ama 15 olduğu için toplamı 9'a 5 şeklinde yazmamız gerekiyor. Bunu da şöyle şuraya yazalım. Allah yine buraya bastım. Kalemin. Şöyle 159 toplarsak bunları 9, 11, 10, 11. Demek ki cevabımız 1119 oluyormuş. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı 3 basamaklı bir ABC doğal sayısının rakamları arasında A küçüktür B, B büyüktür C diyor. Şimdi sayımız A, B, C. Da şöyle yapalım. Biraz arasını açalım. A, B, C. B A'dan büyük, B C'den büyük. Enteresan bir sayı. Bu sayıya ortasal sayı deniyormuş. Buna göre en büyük ortasal sayı ile en küçük ortasal sayı arasındaki fark kaçtır diyor. Evet, hata yapma olasılığı olan yüksek olan bir soru aslında değil mi? Biraz dikkatli çözmek gerekiyor. Şimdi en büyüğünü yazmaya çalışalım. Rakamları sıfırdan farklı ve birbirinden farklı. Bunlara çok dikkat edelim. Buraya 9 diyelim. En büyüğünü yazmaya çalışıyorum. Buraya 9 dedim. Burası 8 olsun. Burası da 7 olsun. Evet, en büyüğünü yazdık. 897. Eksi. Arasındaki fark diyor. Gerçi onu da altına yazalım şöyle. Şimdi en küçüğünü yazalım. Buraya mecburen 1 diyeceğiz. 0 olamaz. B de buraya 2 desem burası da 1 olacak. Olmaz. 0 desem yine olmaz. Çünkü sıfırdan ve birbirinden farklı diyor. O zaman buraya 3 diyelim. Buraya da 2 diyelim.
B bundan da büyük, bundan da büyük. Yazabileceğimiz en küçük değeri yazdık. Mecburen buraya 3 yazacağız. 2'ye 1, 2'ye 0 yazamıyoruz. 132 o zaman. Bir çıkarma işlemi yapalım bakalım. 9'dan 3 çıktı 6, 7. Cevabımız 765 oluyormuş. ABC birbirinden farklı birer rakamdır. A eşittir B artı C eşitliğini sağlayan 3 basamaklı ABC doğal sayısının alabileceği en büyük değerle en küçük değer arasındaki fark kaçtır diyor. Birbirinden farklı dememiş değil mi? A eşittir B artı C. Biz ABC sayısına bakıyoruz. Şimdi en büyük değeri yazmaya çalışalım. A 9 olsun. 9, burası 8, burası 1 olsun. Evet, birbirinden farklı demiş bunlara. Alabileceğim büyük değer 981 o zaman. Şimdi en küçük değere bakalım. Şu B'ye 0 diyelim. C'ye 1 desek A da buradan 1 olur. Değil mi? 1, 0, 1 olmaz. Birbirle eşit oldu. Buraya 0, buraya 2 desek 2 olur. Demek ki 0 olmayacak. B'ye 1 diyelim. C'ye bundan farklı diyeceğimiz için 2 diyelim. A da buradan 3 olur. 312'de bu oldu. Aradaki farka bakalım. 11'den 2 çıktı 9. Burada 7 kaldı. 7'den 1 çıktı 6. Burası da 669 oldu. ABC 3 basamaklı bir doğal sayı olmak üzere A eşittir 3B ve B büyüktür C olmak üzere kaç farklı ABC sayısı yazılabilir diyor. Hemen şuraya yazalım. B de büyüktür C diyor. Şimdi bakalım. B'ye 1 desem C 0 olsa A da buradan kaç olur? 3. 3, 1, 0. B'ye 2 desem A 6 olsa B'ye 2 deyince C 1 veya 0 olabilir. Yani 6, 2, 1 veyahut da 6, 2, 0. Çünkü B C'den büyük olacak. Bu şekilde. B'ye 3 diyelim. 3 kere 3 9. Yani B 3 olursa A 9 oluyor. 3 olursa burası ne olur? 2, 1, 0 değil mi? 3 değer olur yani. 2, 1, 0. Bu şekilde oluyor. 931, 930. B'ye 4 dersen A 12 oluyor. Bakın rakamdan çıkıyor. Olmaz artık bu. O zaman alabileceği değerler bunlardır. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane değer alabiliyormuş. A ve B iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere A eksi B 75 eşitliğini sağlayan kaç farklı A sayısı vardır diyor. Hemen şöyle yapalım. A eşittir B artı C diyelim. Bu değer verme sorularında burada bir eksi varsa ben bunu hemen karşıya atıyorum. Daha kolay değer veriyorum o şekilde.
İki basamaklı demiş. Yani şurada 75'miş. Evet, iki basamaklı demiş. Mesela en az B buradan 10 olur. 10 artı 75 85 olur. Mesela B 11 olur. 11 artı 75 86 olur. Bu böyle gider. Peki A'nın alabileceği en büyük değer 99'dur değil mi? Bir basamaklı olduğu için 99 olursa da B de buradan 24 oluyor galiba değil mi? 99. Evet. Kaç farklı A sayısı vardır diyor. 85 ile 99 arasındaki eleman sayısı nedir? 99'dan 85 çıkarırsın ve 1 eklersin. İkisi de dahil olduğu için. Bu da buradan 14, 15 tane olur. Veya şuradan da bulabilirsin. B sayısından bulursun. Onu da A'ya uyarlarsın. Yani 24'ten 10'u çıkart, 1 ekle. Evet, çözümleme diyor. Bunları zaten anlatmıştık biraz önce. AB ve BA iki basamaklı birer doğal sayı olmak üzere AB artı BA bölü A artı B nedir diyor. Şimdi AB artı BA'nın ben 11 parantezinde A artı B olduğunu biraz önce söylemiştim. Yine de bir daha söyleyeyim isterseniz. Şimdi burayı 10 ile çarpıyorsun değil mi? 10A artı B. Bunu da yine 10B artı A diyorsun. Şunları toparlıyorsun hemen. Topla gel diye şöyle. 11A artı 11B. 11 parantezini alırsak A artı B olur. Yani 11 parantezini aldık. Bölü A artı B. Bunlar sadeleşti. O zaman cevabımız 11 oldu. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılar. AB artı BA 165 ise A çarpı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Şimdi AB artı BA'nın 11 parantezinde A artı B olduğunu artık biliyoruz. Her iki tarafı 11'e bölelim. A artı B eşittir. 165'i 11'e bölelim bakalım. Soldan başlıyoruz. 16'da 11 bir kere. Bir kere 11 11. 5, 5 kaldı. 5'i de aşağı indirdik şimdi. 55'te 11 5 defa. 5 kere 11 55. Demek ki A artı B buradan 15 oluyormuş. Pekala. Şimdi geldik değer vermeye. Şimdi A'ya en büyük kaç verebiliriz? 9. 9'a 6. 8 versek 7. 6 versek pardon. Şöyle yapalım. 9, 8, 7, 6. 7 versek 8, 6 versek 9, 5 versek 10 oluyor. Olmuyor zaten mesela. Olabileceği değerler bunlar. A çarpı B'yi soruyor. Bu tür durumlarda birbirine en yakın verirsek çarpımı da kaç olur? En çok mu olur acaba? En az mı olur? Bir bakalım. 9 kere 6 54, 8 kere 7 56, gerisi de 56. Dediğimiz gibi birbirine en yakın verirsek çarpımı da en çok olur.
İki basamaklı AB doğal sayısı rakamlar toplamının 3 katına eşit olduğuna göre hemen bakalım. AB eşittir 3 çarpı A artı B. Evet, AB sayısı rakamlar toplamının 3 katına eşit. AB yazalım. 10A artı B eşittir 3A artı 3B. 3A'yı buraya atalım. Ne olur? 7A olur. 1B'yi karşıya atalım. 2B olur. Yani şöyle 10A eksi 3A 3B eksi B şeklinde karşıya attık. Evet, hemen devam edelim. Buradan da A bölü B'ye geçiş yapalım. A bölü B nedir? 2 bölü 7 değil mi? B'yi buraya attın, 7'yi buraya attın. A bölü B eşittir 2 bölü 7. O zaman A 2'nin katı, B 7'nin katı. Ama şimdi bunlar rakam olduğu için K'ya en fazla 1 diyebiliriz. Yani A 2 olur, B de 7 olur. Toplamda bunların 9 olur. Bunu direkt şuradan da yazabilirdik. Buraya 7 yaz, buraya 2 yaz değil mi? 7 kere 2 14, 2 kere 7 14. Rakam oldukları için başka olmaz. Yoksa normalde 7, 4'e 14, 6'ya 21 gibi değerler olabilir bir sürü burada. Demedik. 9 A şıkkı oluyor. İki basamaklı AB doğal sayısından rakamlarının toplamı çıkarıldığında iki basamaklı BA doğal sayısı elde ediliyor. Hemen bakalım. Şimdi AB sayısı eksi rakamları toplamını çıkarıyoruz ve BA sayısını elde ediyoruz. Hemen bu denklemi çözmeye çalışalım. Burası 10A değil mi? Çözümlüyoruz. 10A artı B eksi içeri dağıtalım. Eksi A eksi B. Burada çözümleyelim. 10B artı A. Şimdi 10A'dan 1A çıkarsa 9A. B'ler gitti. 0 kaldı değil mi bunların yerinde? Şimdi burası da 10B artı A. Şimdi A'yı buraya atalım. 8A eşittir 10B. Peki buradan A bölü B'ye geçiş yapalım. A bölü B nedir? 10 bölü 8 değil mi? A bölü B. Sadeleştirelim. 5 bölü 4 değil mi? İkisini de 2'ye böldük. Sadeleştirme budur zaten. Aynı sayıya bölersin. Tarafı da. Pay ve paydayı. A bölü B 5 bölü 4. Pekala. O zaman A 5'in katı, B de 4'ün katı. Ama bunlar rakam olduğu için sadece K'ya 1 diyebiliriz. Ne olur? A5, B4 olur. Çünkü bak K'ya 2 dersen ne oluyor? 10'a 8. Bak bu işi bozuyor 10. 5'e 4. Toplamını soruyor bize. 9 olur.
AB ve BA iki basamaklı doğal sayılardır. AB artı BA 77'dir diyor. AB artı BA neydi? Öğrenmiştik. 11 parantezinde A artı B değil mi? 11 parantezinde A artı B 77 ise demek ki A artı B 7'dir. 11 kere 7 77 yapar. Hemen yazalım. A artı B 7. A eksi B 3. Hemen taraf tarafa toplayalım. B'ler gider. 2A eşittir 10. A buradan 5 olur. A 5 ise B kaçtır? Hemen bakalım. 5'i burada yerine yazarsın. Mesela B de buradan 2 olur. A eşittir 5. B de buradan 2. Bunların çarpımını soruyor bize. Cevabımız 10 olur. Değil mi? İki bilinmeyen iki denklem bu şekilde çözülüyor. Taraf tarafa toplayarak. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılardır. AB eksi BA eşittir A artı B'dir diyor. Hemen şunları çözümleyelim. 10A artı B eksi. Şu verdiği şeyi burada çözümlüyoruz. Eksi 10B artı A eşittir A artı B. Şimdi eksiyi içeri dağıtalım. 10A artı B eksi 10B eksi A eşittir. Yani öğrencilerimizin genelde sık yaptığı hatalardan şu eksiği buraya dağıtıyor ama şuraya dağıtmıyor. Halbuki buraya dağıtması gerekiyor. Şimdi 10A'dan 1A çıkarsa aslında bunu uzatmaya da gerek yoktu. AB eksi BA'nın biz 9 parantezinde A eksi B olduğunu da biliyorduk değil mi? Öğrenmiştik biraz önce. Neyse 10A'dan 1A çıkarsa 9A, 1B'den 10B çıkarsa eksi 9B değil mi? Büyük olan işareti eşittir A artı B. A'yı buraya at. 8A olur. Eksi 9B'yi buraya at. 10B olur değil mi? Toplarsın. Yine A bölü B 10 bölü 8. Sadeleştirirsen 5 bölü 4. Şimdi 5'in katı 4'ün katı ama rakam olduğu için 5 2 katı 10 olur. Olmaz. Direkt sadece alabileceği değerler A 5'tir. B 4'tür. Bunların farkı da 1'dir. Rakamları sıfırdan farklı iki basamaklı AB doğal sayısının rakamlar yer değiştiğinde sayının değeri 45 azalıyor. Yani şöyle bir AB sayımız var. Bir de BA sayımız var. Şimdi sayının değeri azalıyor dediğine göre demek ki AB sayısı daha büyük. Değil mi? AB sayısı BA sayısından 45 fazla. Eşitliğimiz bu. AB eşittir BA artı 45. Rakamlar yer değiştiğinde 45 azalıyormuş. Peki BA'yı buraya atalım. AB eksi BA eşittir 45. Biraz önce yapmıştık. Demiştik ki 10A'dan 1A çıkıyor. 9A. 1B'den 10B çıkıyor. Eksi 9B. 9 parantezini alınca AB'den BA çıkınca 9 parantezinde A eksi B kalıyor. Her iki tarafı 9'a bölersek A eksi B Eşittir 5 olur. B'yi karşıya atalım. 5 artı B olur. A eşittir. Bize diyor ki kaç farklı AB sayısı vardır diyor. Şimdi burada B'ye 0 diyebiliriz. B'ye 0 diyebiliriz çünkü B1 ikinci basamaktaki bir sayı. Birler basamağındaki sayı yani. 0, 1, 2, 3, 4. Şimdi B'ye 0 dersek A5 olur. 1 dersek 6, 7, 8, 9. B'ye 5 dersek A 10 oluyor. Rakamdan çıkıyor. Artık olmaz. Yani buradan mesela ne olur? 50, 61, 72, 83, 94 AB sayısı da. Görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane AB sayımız oluyor. Ha, rakamlar sıfırdan farklıymış. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bak burada 0 olduğu için bunu almayacağız. Cevabımız D şıkkı olur. Şaşırtmaçlı soru.